Kripto Akademi'den herkese merhaba, ben Baykuş. Dostlar, dünya küresel politikalara karşı ayaklanmışken biz birbirimize karşı ayaklanıyoruz. Elbette kimse haksızlığa uğramasın. Protesto yapmak anayasal hakkımızdır, yürüyüş yapmak da anayasal hakkımızdır. Ama bu hak arayışını gerçek mağdurlar için ve daha barışçıl yollarla kullansak daha doğru olmaz mı? Örneğin örgütlenip emeklerimiz için yürüsek, asgari ücretli emekçilerimiz için yürüsek, depremzedelerimiz için yürüsek ve yıllardır ödenen deprem vergilerinin akıbetini sorgulamak için yürüsek, rant uğruna yapılan çarpık kentleşmeye karşı yürüsek, yeni yapılan binaların bile depremde dayanıksız olmasına karşı yürüsek, bize dayatılan küreselci politikalara karşı yürüsek, Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlığımızla oynadığı deneylere karşı, zorunlu ilaç ve aşılara karşı yürüsek, yeni doğan bebek çeteleri için yürüsek, sokak hayvanları için yürüsek, talan edilen ormanlarımız için yürüsek, bu yanlış yürütülen ekonomik politikalar için yürüsek, hayat pahalılığı için yürüsek, kevgire dönmüş sınırlarımızın güvenliği için yürüsek, çiftçilerimiz için yürüsek, ata tohumlarımız için yürüsek, daha sayamayacağım o kadar çok çarpıklık var ki, bunlar için mücadele edilse, ama dostlar lütfen kendimizi bu politikacılara kullandırtmayalım artık.
Olan vatandaş oluyor ya. Yazık günah değil mi bu vatandaş? Bak siz de gariban çocuğusunuz. Niye kışın soğuk su sıkıyorsunuz insanlara ya? Soğuk. Ya ayıp bir şey ya. Onlar üniversite bak hepsi evine gitti. Siyasetçiler hepsi s**tir oldu evine gitti. Sen gariban çocuğusun, çiftçi çocuğusun, işçi çocuğusun. Biz işçi çalışıyoruz. Ben garsonluk yapıyorum. Ama biz hala fakiriz ya bu zihniyet yüzünden. AKP'si de batsın, CHP'si de hepsi abi. Hepsi bunlar. Su sıkmayın abi ya. Al bize ihtiyatlı kullanın ya. Bak soğuk yani insanlar hasta olacak ya. Sizin de vicdanınız var abi. Bak siz de bizim kardeşimiz, onlar da bizi birbirine düşürüyorlar abi. Başka hiçbir yok abi.
İşte buyurun, vatandaş aslına bakarsanız her şeyin farkında. Bir de Hamza Üstadımız bu küreselci politikalara güzel bir noktada parmak basmış. Şimdi bir de ona kulak verelim.
Şimdi yayınımızı tabii sürdürürken araya girerek tabii bir iki bir şey söylemek isterim yani. Birkaç yorum yapmak isterim bu şeylerle alakalı. Şimdi kitle dediğiniz şey, yani halk kitleleri, bütün şey için söylüyorum yani sadece Türkiye için konuşmuyorum. Halk kitleleri koyun gibidir. Bunun içerisinde herkes bu kendi peşinden sürüklemek ister. Bazen bir grup bir kısmını sürükler, bazen diğer bir grup diğer bir kısmını sürükler. Ondan sonra işte iktidarı gücü ele geçirdiği zaman herkes, ya şöyle düşünsenize, milletvekili olmak için milyonlarca lira para veriyor değil mi milletvekilleri? Parası olmayan milletvekili olamaz değil mi? Yani şu anki sistem. Niye veriyor abi? Yani milletvekili maaşıyla mı şey yapıyor? Ya da halka hizmet edeyim, çok yanıyorum, tutuşuyorum, yeter ki hizmet edeyim insanlara falan mı? Ya böyle olduğuna inanan var mı Allah aşkına aranızda? Ha tabii ki bir fayda elde etmek için, güç elde etmek için, rant elde etmek için bu siyaset dediğiniz yapı, mekanizma birileri yönetildiği ve birilerinin de yönettiği sürece Bu hep böyle olur. Biri gider, diğeri gelir. Ve insanlar da artık yani belki kurtuluş olur falan, değişmiyor abi. Bu döngü, bu kısır döngü değişmiyor. Tamam mı? Yani bakın, iktidarla muhalefetin Türkiye'de ittifak ettiği, hep her zaman ittifak ettiği bir şey söyleyin bana. Aklına gelen varsa yorumlarda yazsın. Hiçbir zaman kavga etmezler o konuda. Ne biliyor musunuz? Küresel politikalar. Küreselcilerin, sermayenin, sermaye dediğim böyle iş dünyasından falan bahsetmiyorum. Bankacılık sisteminden bahsediyorum. Bunların dünyaya dayattığı politikalar. Türkiye'de Allah aşkına ya ne zaman birbirleriyle şey yaptılar? Ya iklim kanunları geçti değil mi? Ve yenileri geçmeye devam ediyor. İşte bu Birleşmiş Milletler'in koyduğu kotalara uyum sağlamak için. Değil mi? Bir küreselci bir kuruluştan bahsediyoruz. Ne zaman bunların kavga ettiğini gördünüz? Hiçbir zaman. Bu konuda etmezler. 2020 yılını hatırlayın. O dönem yine küresel politikalar üzerinden Türkiye'ye ve aynı esnada bütün dünyaya dayatılan o hak ihlallerini düşünün ya. O konuda bir kere şey yaptılar mı birbirlerine? Karşı karşıya geldiler mi? Yok. Bilmem ne, o öyle olmaz, böyle olsun falan. Hep ittifak ederler. Hep uzlaşırlar.
Evet, Hamza Üstadımız çok güzel bir şekilde anlattı. Hiçbir zaman parlamentomuzda küreselci politikalara karşı ayaklanma olmaz. Karşı fikirler çok fazla görülmez. İşte maalesef içinde bulunduğumuz yanılgı da tam anlamıyla bu. Bakın mesela iklim kanunu teklifi 20 Şubat 2025'te Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulmuştu. 26 Şubat'ta ise Çevre Komisyonu'nda kabul edilmişti ancak mevcut bilgilere göre teklif henüz genel kuruldan onay almamış ve yasalaşmamıştır. Ama emin olun bu kaos içerisinde perde arkasında bu da hızlı bir şekilde yasalaşacaktır. Bu kanun teklifine gelince Türkiye'nin 2053 yılına kadar net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda sera gazı emisyonlarının azaltılması ve iklim değişikliğiyle mücadelede genel ilkelerin belirlenmesini amaçlamaktadır. Dostlar, toplum o kadar ayrıştırıldı ki yeniden kenetlemek zor görünebilir ama imkansız değildir. Fakat artık toplumu bekleyemeyiz, bireysel harekete geçme zamanımız çoktan geldi ve geçiyor bile. Hızlı bir şekilde şehirlerden çıkmaya bakalım. Eğer köylerde hala bir yeriniz varsa, yani gidebileceğiniz, dönebileceğiniz bir yer varsa orayı canlandırmaya bakalım. Kentten köye göç etmek artık bir seçenek değil, mecburiyettir. Unutmayın, Endüstri 4.0 da geliyor. Ve şehirler artık sürdürülebilir değil. Bu dünyada yaşanan ekonomik kriz de gitgide şiddetlenecek ve ülkeler bazında da bize bu tip kaoslar yaşatıyorlar. Sonra bu kaosları ekonomik krize gerekçe olarak gösterecekler. Ve tabii bununla birlikte de yeni bir sistemi bizlere dayatmış olacaklar. Bu yüzden kırsala göç edip orada kendi düzenimizi kurmalıyız. Tek başımıza yapamıyorsak bunu komün bir şekilde yapmalıyız. Dayanışma içinde yapmalıyız. Eğer vakit kaybetmeye devam edersek bazı şeyler artık hiç kolay olmayacak. O yüzden artık harekete geçme zamanı. Ve hayatta her zaman bir B planının olması gerekiyor. Aynen bunu kriptolarda yaptığımız gibi. Nasıl kriptolarda sepet yapıyorsak işte hayatın genelinde de Bu durum cereyan etmeli. Dostlar, biliyorum bazı şeyler komplo gibi gelebilir ama kötü bir şey değildir. Komplo teorileri hayatında her zaman bir B ya da bir C planı olmasına sebep olur. Bu da seni en azından mental olarak güçlü kılar. Örneğin değerli bir kardeşimiz yorumlarda bahsetmiş. Böyle şeylere kafa yorma, karşında ne bir grafik var ne de bir istatistik verisi, kaos ve komplo teorisinden başka bir şey yok. Çok haklısın. Dünya gerçekten bir kaosa sürüklenmekte ve gümbür gümbür gelen bir Endüstri 4.0 var. Bunu da bir yandan aklımızın bir köşesinde bulundurmak zorundayız. Ve yazdıklarına aynen katılıyorum. Yaşam andan ibarettir. Happy topu ne yaşıyorsan şu an yaşıyorsun der. Ancak her koşulda 1000 metrekare de olsa kendin ve ailen için toprağın olmalı. Yağmur suyunu hasat edebilmelisin. Aynen bu düşüncelere de katılıyorum. Güneş ve rüzgar enerjisini hasat edebilmelisin. Ailen için soğuk hava depolu sığınağını inşa edebilmelisin. Deniz, göl, gölet ya da nehir kaynaklarına erişimin olabilmeli. Böyle bir imkan yoksa dahi kendi küçük gölet kaynağını inşa edebilirsin. Hiçbir birikimin yoksa da orman, deniz, göl, gölet ya da nehir kaynaklarına yakın bir yerde kendi gizli sığınağını masrafsız bir şekilde sadece iş gücün ile inşa edebilirsiniz. Orman seni gizler, korur ve doyurur. Tatlı ve tuzlu su kaynakları seni doyurur. Sonuç itibariyle insanlık yaprak ve mızrak ile günümüze kadar ulaştı ve geri dönebileceğimiz tek yer de burasıdır. Yaprak ve mızrak. Bu değerli yorumuna gerçekten cani gönülden katılıyorum. Zaten insanların da bu şekilde bir hazırlık yapması taraftarıyım. Ama bazı güçlerin 2030 programı olduğu için ve zaman giderek daraldığı için buna ilave edebileceğim tek şey tüm bu hazırlıkları bir komün olarak da yapabiliriz. Unutmayalım, sonuçta insan sosyal bir varlıktır. Şehir hayatından hızlı bir şekilde çıkıp eğer yalnızlaşacaksak o zaman emin olun bunun bir de psikolojik boyutu olacaktır. Dolayısıyla birlikten güç doğar, hem iş anlamında hem de psikolojik anlamda. Dostlar, hayat üzerinize üzerinize geliyorsa panik yapacak hiçbir şey yok. Her şeyin bir çözümü var. Bana sorarsanız bu kripto döngüsünü çok iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Zaman zaman videolarda da bahsettiğim üzere kazanacağın parayla ne yapacaksın? Hayatına yatırım yapacak mısın? Bu çok önemli bir kısım. Bana sorarsanız hızlı bir şekilde işinizi gücünüzü internet ortamına çekmeye çalışın. Eğer bunu yapamıyorsak o zaman internet vesilesiyle başka ek gelirler elde etmeye odaklanalım. Ve her şeyden önemlisi sadeleşmeye gitmemiz gerekecek. Bir gün kullanabiliriz diye o kadar çok eşya barındırıyoruz ki. O yüzden mümkün mertebe sadeleşmeye gidin. İşinizi gücünüzü dijital ortama çekmeye çalışın. Komün hayat yaşam tarzını yavaştan benimsemeye çalışın. Çünkü bazı şeyler çok hızlı bir şekilde cereyan edebilir. Özellikle bundan sonra süreç birazcık daha hızlanacaktır. Arkadaşıma bu candan ve samimi yorumu için çok teşekkür ediyorum. Bakın arkadaşlar, sığınak çok önemli bir şey. Bir de bir yandan topraksız tarımı da araştırın. Topraksız tarımı sığınakta bile yapabilirsiniz. Kendi başınıza ürettiğiniz elektrikle hem yapay ışıklandırmayla da seranızı yürütebilirsiniz. Aynı zamanda hava kanallarını aynalar da yerleştirip güneş ışıklarını da yer altına kadar çekebilirsiniz. Bu da başka bir yöntem. Bildiğiniz üzere topraksız tarıma hidroponik sistem denir.
Ama buna bir de balık ilave ederseniz akvaponik sistem olur. Günümüzün en önemli sorunlardan bir tanesi bu mikroplastiklerdir ve topraktan denize her alanda da mevcut. Bakın denizlerde yüzeye yakın yüzen balıklarda mikroplastik oranı çok yüksek olur. O yüzden günümüz deniz balıkları artık çok sağlıklı değildir. Eğer dipte yüzen balıkları tercih ediyorsanız bunlarda da ağır metaller çok fazla bulunur. Yani günümüzde denizde orta su balığı yememiz bir nebze birazcık daha diğerlerine göre daha az zararlıdır. Eğer bir akvaponik sistem yapabilirseniz kendi balığınızı da beraberinde yetiştirmiş olursunuz. Hem bu balıkla da bitkilerinizi doğal bir şekilde gübrelemiş olursunuz. Dostlar bunlar fikir versin, aklınızın bir köşesinde dursun ve eğer yapabiliyorsanız bir B planı olarak bunu hayata geçirmeye çalışın. Eğer bunları yapamıyorsak da o zaman bunu yapabileceğiniz bir komün oluşumuna doğru adım atmaya çalışın. Yeter ki galyana gelmeyin ve yeter ki umutsuzluğa kapılmayın. Her zaman bir B planınız olsun ve bu sene kripto yatırımlarınızdan elde edeceğiniz karları da düzgün bir şekilde harcamaya odaklanın. Onun dışında kriptolar tarafında hala bekleme sürecindeyiz. Bitcoin boğa grafiğimizi hatırladığınız üzere bu hafta itibariyle burada yeşil mum yakmaktayız. Burada da görmüş olduğunuz gibi çok önemli bir hatta bir retest yapma aşamasındayız. Ve bu sene içerisinde hatta yakın tarihler içerisinde artık kendimizi buradaki kırmızı bölgeye atacağız. Ve şu anda bu kırmızı alanın tepe noktası 402 bin dolarlardan geçiyor. Orası gelir gelmez ayrı bir konu ama şu anda teknik bize bu değerleri veriyor. Altcoin'ler tarafında hala Ethereum'un hareketini bekliyoruz. Fena bir durumda değiliz. Tenkan'ın üzerindeyiz. Bu durum Bitcoin tarafında da aynı şekilde. Sadece son iki günde burada Tenkan değerimiz 82 bin dolarlardı. Şimdi bunu 83.700'lere çekmiş olduk ve bu değerin altına düşmememiz gerekir. Pazar gecesi hafta kapanışımız gelecek ve önümüzdeki hafta daha pozitif bir sürece girmiş olmayı bekleyeceğiz. Onun dışında kendinize ve yatırımlarınıza çok ama çok iyi bakın ve gündemle ilgili konulara artık çok fazla değinmek istemiyorum. Bizim maksadımız bu değil, bizim maksadımız geleceğimizi düzgün bir şekilde inşa etmek. Ama lütfen galyana gelmeyin, ümitsizliğe kapılmayın, bir de kendinizi bu yamyamlara kullandırtmayın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.